Bir zamanlar genç bir kız varmış. Adı Robin'miş ve bütün erkekler onunla evlenmeyi dilermiş. Her gün biri kapısını çalarmış. Tak tak tak. Sizi seviyorum ve sizinle evlenmek istiyorum. Ama Robin evlenmek istemiyormuş. Yalnız yaşamayı tercih ediyormuş. İstediği zaman uyanmayı, yumurtayla reçel yemeyi, dirseklerini masaya koymayı ve parmaklarını da burnuna sokmayı istiyormuş. Bir gün aklına bir fikir gelmiş. Biraz sonra kapısına vurulmuş. Tak tak tak, sizi seviyorum ve sizinle evlenmek istiyorum. Girin, hadi girin. Çocuk şaşırmış. Hey, böyle bir burnu olduğunu bilmiyordum. Artık onunla evlenmek istemiyormuş ve oradan ayrılmış. Huu, ondan kurtuldum. Ertesi gün yine kapısına vurulmuş. Sizi seviyorum, sizinle evlenmek istiyorum. Girin, girin. Çocuk şaşırmış. Artık kesinlikle onunla evlenmek istemiyormuş ve kaçmış. Hey yo, yine kurtulduk. Ertesi gün yine tak tak tak. Öyleyse çocuk gözlerine inanamamış. Hep bu, yutapu, ondan kurtuldum. Robin sonunda rahat etti. Artık kimse kapısını çalmıyordu. Ama bir gün yalnız kalmaktan sıkıldı. Evlenmek için erkek arıyordu. Ama işte bütün gençler çoktan evlenmişti. Sadece bir tane vardı. Bu çocuk yalnız yaşamayı, istediği zaman kalkmayı, her yerde şarkı söylemeyi, dirseklerini masaya koymayı ve atıyla uyumayı seviyordu.
Robben kapısını çaldı. Tak tak tak, evlenmek için hoşlanacağım bir erkek arıyorum. Girin, girin lütfen. İçeri girer ama anında geri çıkar. Hayır, sizden hiç hoşlanmadım. Ve gider. Çocuk fena yakalanmıştır. Evlenmek istemiyordu. O yüzden numara yapıyordu. Ama Robben hoşuna gitmişti. Bekleyin. Sizi seviyorum. Sizinle evlenmek istiyorum. Genç adam da Robben'in hoşuna gitmişti. Tamam, eğer yumurtayla reçel yememe ve giysilerimle yıkanmama izin verirseniz olur. Tamam, eğer ayaklarımı masanın üzerine koymama ve ciğerlerim patlayana kadar şarkı söylememe izin verirseniz olur. Konuştular ve birbirlerini rahatsız etmemek kaydıyla hoşlandıkları şeyleri yapmaya devam edeceklerdi. Robben parmaklarını burnuna sokmayacaktı. Çocuksa atının ahırda tek başına yatmasına izin verecekti. Evlendiler ve büyük bir parti verdiler. Eğer evlerinin yakınından geçerken içeri bakarsanız, Robben'i dirsekleri masanın üzerinde, kocasının ayaklarını masaya koyarak ciğerleri patlayana kadar şarkı söylemesini dinlediğini görebilirsiniz.